Dominik Cumhuriyeti yeni seçilmiş Cumhurbaşkanı Luis Abinader'in daveti üzerine ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil etmek üzere Dominik Cumhuriyeti'ne geldik ve bugün yemin törenine de katıldık. Kendisiyle ayaküstü görüştük ama biraz sonra ikili görüşmemizi de gerçekleştireceğiz ve yeni dönemde ilişkilerimizi nasıl geliştirebileceğimizi enine boyuna ele almış olacağız. Tabii böylesine törenlere dünyanın her yerinden insanlar, liderler, dışişleri bakanları katılır ve biz de buraya katılan bazı cumhurbaşkanlarıyla, işte Gine Bissau Cumhurbaşkanı'yla görüştük. Ayrıca Haiti Cumhurbaşkanı'yla ayaküstü görüştük ama yarın zaten Haiti'ye hemen buradan 40 dakikalık bir uçuşta aynı adayı paylaşıyorlar biliyorsunuz. İkili bir ziyarette bulunacak. Diğer taraftan yine Guatemala Dışişleri Bakanı'yla ayaküstü sohbetin dışında bir kenara geçerek kendisi de yeni göreve başladı. Hem onların ev sahipliği yaptığı Orta Amerika Entegrasyon Örgütü ile hem de Guatemala ile ilişkilerimizi nasıl geliştireceğimizi görüştük. İspanya Dışişleri Bakanı Arancha ile yine görüşme imkanımız oldu. Aynı şekilde Sırbistan Çalışma Bakanı ile görüşme imkanımız oldu. Ve diğer katılımcılarla da yine ayaküstü sohbetlerimiz de oldu. Ve o yemin töreninden sonra ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile ikili bir görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşmede ikili ilişkilerde bazı konular vardı. Gündemdeki konuları değerlendirmenin yanında özellikle Libya'yı değerlendirdik. Tabii seçim zamanında Amerika daha çok seçimlere odaklanıyor ama uzmanlar düzeyinde Libya konusunda istişarelerimizi devam ettirmemiz gerektiği konusunda hemfikiriz. Diğer taraftan tabii Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri de ele aldık. Kendisi Nico Dendias'la da sanırım Viyana'da, Avrupa'da bir görüşme gerçekleştirmişti. Ve harita üzerinde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki tutumu hem Kıbrıs ekseninde hem de genel anlamda Doğu Akdeniz'de neler olduğunu ve Türkiye'nin bu süreçteki yapıcı yaklaşımlarını da anlattık. Ve Türkiye'nin burada tutumunu ve haklı davasını ve kıta sahanlığımızın ne olduğunu ve burada bugüne kadar hangi adımlar attığımızı da konuştuk, anlattık. Çünkü niye bunları söylüyorum? Yunanistan hep kara propaganda yapıyor. Türkiye'nin haksız olduğunu, uluslararası hukuku çiğnediğini söylüyor. Oysa bizim yaptığımız her şey uluslararası hukuka uygun. Elbette biz her zaman diyalogtan yana olduk. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat gösterdi. Ama herkese daha önceden iyi ki söylemişiz, bakınız Yunanistan'dan tersine adımlar göreceksiniz dedik. Ve bunu da gördük, gördüler. Ve özellikle son zamanlardaki gelişmeler hakkında da detaylı bilgi sahibi olduğunu da gördük. Gerek Borrell'e gerekse diğer P5 ülkelerine ve AB ülkelerine gönderdiğimiz mektupların bir kopyasını da yine aynı şekilde P5 ülkesi olarak da Amerika'ya, Pompeo'ya da göndermiştik. Dolayısıyla diğer ikili ilişkilerimizi, bölgesel konuları da ele alma fırsatımız oldu. Ve böylelikle bu ziyareti verimli bir şekilde gerçekleştiriyoruz, gerçekleştireceğiz. Ve tabii Luis Abinader'le ikili ilişkilerimizin birçok boyutu var. Turizm sektörü var, burada balıkçılarımız var, enerjiyle ilgili çok önemli projeler var, tekstille ilgili projeler var, altyapıyla ilgili, tarımla ilgili. Tüm bu konularda kendisinin hükümet programının da ne olduğunu görme imkanımız oldu. Konuşmasında bunlara da yer vermişti. Ve bu konuda da işbirliğimizi inşallah iyi değerlendirip güçlendireceğiz.
Efendim, ABD Başkan adaylarından Joe Biden'ın önceki gün Türk medyasına da düşen Türkiye ile ilgili eleştiri içeren tonda beyanları çıktı. Bu konuda değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi gerçekten yani Biden'ın tabii medyaya da yeni yansıyan konuşmalara bakınca insan üzülüyor. Neden üzülüyor? Yani büyük bir devlet olan ABD'nin başkan adayının her şeyden önce konuşma üslubuna bakınca insan üzülüyor. Diplomatik teamüllere aykırı. Ama diğer taraftan da çok ciddi hatalar var. Yani bilgi noksanlığı var, maddi hatalar var. Yani bizim hoşumuza gitsin gitmesin o ayrı bir şey. Örneğin hükümet unsurları diye bir terminoloji kullanmış. Sanırım yani hükümetteyken, Obama'nın yardımcısıyken bunlar hep terör unsurlarıyla, teröristlerle yatıp kalktıkları için unsur diye hitap ediyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti devletini ve Türk milletinin iradesiyle seçilmiş hükümeti hükümet unsurları diye değerlendirilmesi gerçekten yani inanılacak bir şey değil. Yani bir başkan adayının, başkan yardımcılığı yapmış bir kişinin böylesine hatalara düşmesi gerçekten ilginç bir durum. Diğer taraftan Kürt kökenliler diyor, meclise girmelerini sağladık vesaire gibi haddini aşan cümleler var. Bu ülkede Kurtuluş Savaşı'nı verirken, Çanakkale Savaşı'nı verirken Kürt kardeşlerimizle, diğer kardeşlerimizle beraber hep birlikte verdik. Ve Kürt kardeşlerimiz kurucu mecliste de vardı Kürtler. Dolayısıyla sen kimsin böyle Kürtlerin de meclise girmesini sağladık diye. Bunların da yine Kürtlerden anlayışı, yani Kürt kelimesinden anladığı teröristler, yani PKK, YPG. Yani kusura bakmasın Kürt kardeşlerimiz tabii ki mecliste de olacak, devlette olacak, hükümette olacak, bürokraside olacak, her yerde, toplumun her şeyinde, sporda, eğitimde, her yerde olacak. Ama bu ülkede teröristlere yer yoktur. Yani bu konuda da haddini aştığını görüyoruz. Aynı şekilde yani burada Kullandığı diğer kelimeler de çok ilginç. Örneğin iki kere altını çizerek darbeyle değil diyor. Yani muhalefete destek vererek hükümeti, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı değiştirmek gerektiğini söylüyor. İki kere vurgulamasından ben şunu anlıyorum. Yani darbeyi geçmişte denedik, olmadı. Dolayısıyla şimdi taktik ve yöntem değiştirelim. Esasen geçmişte de yine 2014'te Türkiye ile ilgili saçma sapan, yani Orta Doğu'da konuşurken Türkiye ile ilgili yine bir konuşma yapmıştı. Daha sonra Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı da arayıp özür dilemişti. 15 Temmuz hain darbe girişiminden sonra yine Ankara'ya gelerek Cumhurbaşkanımızın huzurunda özür dilemişti. Daha önce gelmemiz lazımdı. Şimdi anlıyoruz ki o günkü özür dileyiş şekline göre söylüyorum. Şimdi anlıyoruz ki o gün timsah gözyaşları dökülmüş. Yani samimiyetsiz olduğunu da böylelikle anlıyoruz. İşte F-35 yerine <laughs> F-15 diyor. Yani ABD yönetmeye aday olmuş bir kişinin gerçekten bu kadar bilgisiz bir şekilde Türkiye ile ilgili yorum yapması, kendi ülkesiyle ilgili gerçekleri bilmemesi de ilginç bir konu. Ama sonuçta yani şu var. Yani bu hangi anlayışın unsuru? Esasen bu unsur 20. yüzyılın anlayışının bir yansımasıdır. Yani o günkü anlayışta bunlar her ülkenin iç işlerine müdahale ediyorlar. İstediği rejimleri istediği gibi değiştiriyorlar. Böyle büyük ülkeler böyle buna tevessül ediyorlardı. Ama unuttukları bir şey var. Dünya değişti. Hele hele Türkiye çok değişti. Yani artık Türkiye çok farklı bir Türkiye. Yani Türkiye farklı bir Türkiye derken yani geçmişi kötülemek için söylemiyorum. Bazen buna da tepki veriyorlar. Yani bugün gerçekten Türk milleti olarak biz bugün böyle dayatmaları kökten reddediyoruz. Yani eskiden de reddetmek istemişizdir. Belki bu kadar gücümüz de yoktu. Ama şimdi artık sahada ve masada da gücümüz var. Dolayısıyla Türk milletini de tanımayan, cahilce yapılmış, haddini aşan bir açıklama. Yani burada Türkiye'de kendi içimizde kavga olur, çekişmeler olur. Bu da doğaldır. Ama sonuçta biz demokratik ve şeffaf bir şekilde seçimler düzenliyoruz. Yani çok partili dönemi geçtikten sonraki sistemi söylüyorum. Dolayısıyla hükümetin, Cumhurbaşkanı'nın kimin değişeceğine milletimiz karar verir. Yani Amerika'dan veya başka ülkeden birisi buna karar veremez. Yani bu Yani böylesine bir açıklamaya belki uzun cevap verdim, hak etmedi ama gerçekten şöyle açıklamalarına baktığımız zaman tespit ettiklerimi de paylaşmak istedim.
Efendim, vaktiniz varsa son bir sorumuzda Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesine dair son gelişmeler hakkında olacaktı. Bu konuda dünyadan farklı farklı tepkiler var. Bu konuda Türkiye'nin tutumuna açıklık getirebilirseniz memnun oluruz.
Yani Türkiye'nin tutumu gayet net. Biz bugüne kadar Filistin davasının her zaman savunucusu olduk. Bu hepimizin davası. Yani Filistin bir Arap devletidir, Arapların davasıdır gibi bazen saçma sapan yorumlar görüyorum. Bu bir kutsal davadır ve Kudüs bizim ortak davamızdır. Kutsal davamızdır. Dolayısıyla bunu savunmak da her Müslüman gibi bizim de görevimizdir. Bu anlaşma bir kere zaten kim memnun bundan? İsrail memnun. Sonuçta İsrail de diyor ki ben işgal etmeye devam edeceğim diyor. Yani burada işte geciktirdik diye savunmaya çalışıyorlar. Yani ortadan kaldırdık veya durduk demiyor, geciktirdik. Yani bugün olmadı, yarın oldu. Dolayısıyla yaptığınız anlaşmayı meşru mu kılar bu İsrail'in bir gün gecikmesi, iki gün gecikmesi? Yani iki devletli çözümü öldüren ilhakı ondan sonra meşrulaştıran bir anlaşma imzalıyorsun. Bunu da anlatmaya çalışıyorsun. İşte Filistinlerin tepkisi ortada. Filistin'le istişare ettin mi? Hayır. Neden etmez? Zaten Filistin'de rejimi değiştirerek burayı yani İsrail'in istediği gibi istikrarsızlaştırma çabaları içinde olan bir yönetim var. Dolayısıyla bu yönetimin bu anlaşmasına, bu yaptığı anlaşmaya biz şaşırmadık. Ayrıca Filistin devleti olsun, yine bölgede bazı ülkelere de Filistin davasını bu kadar güçlü savunmayın diye baskı yapan ülkelerden bir tanesidir. Ben bunu daha önce de söyledim. Yok yapmadık desinler, söylesinler, çıksınlar. Dolayısıyla bunlar kimlerin kuklasıdır? Kimin hizmetindedir? Esasen kendi halkları da görüyor. Bugün özellikle Kuveyt'ten gelen açıklamayı da memnuniyetle karşılıyoruz. Biz burada Filistinlerin kabul etmeyeceği bir çözüme hayır demeyiz. Burada zaten çözümün parametreleri ortada. Yani iki devletli çözüm. Onun da parametreleri var. Hiçbir şeye bakmıyorlarsa Arap barış planına baksınlar. Yani şimdi diyorlar ya Türkler Arapların iç işlerine karışıyor. Bunu Abu Dhabi yönetimi çok söylüyor. İşte Arap Ligi içinde, diğer platformlarda hep bunu söylüyorlar. Peki sen Arap barış planına ihanet ettin mi? Etmedin mi? Bugün Arap ülkelerine en çok zararı kim veriyor? Yemen'i kim katlediyor? Yemen'de açlıktan, hastalıktan kimler ölüyor? Neden ölüyor? Sizin yüzünüzden ölüyor. Yemen'i bölmeye çalışan kim? Türkiye mi? Birleşik Arap Emirlikleri. Bu konuda da hatta diğer ülkelerle işbirliği yaptıkları ülkelerle de görüş ayrılığına düştüklerini görüyoruz. Yemen hükümetinin yaptığı açıklamalar ortada. Bu kadar insan açlıktan, hastalıktan ölüyor.
Onda diğer taraftan Arap ülkelerini aynı şekilde özellikle Afrika'daki ülkeler, Libya olsun, her yerde onları bölmeye çalışıyorlar, kaos yaratıyorlar, darbe yaptırıyorlar. Ondan sonra da kalkıp Türkiye Arap dünyasının işlerine karışıyor diyeceksin. Diğer taraftan işte açıkça gördük ki yani Arap Barış Planı dahil Filistin davasına da açıkça ihanet etmişlerdir.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.